Bugün Özgür Özel muhalefetliğini yapamıyorsa, Ekrem İmamoğlu avukatlığını yapıyorsa ben buradan söylemek zorundayım. Eğer bugün vatandaş zor durumdaysa ben iktidara buradan istediğimi söylemek zorundayım. Çünkü ben vatandaşın yanındayım. Benim partim yoktur. Bunu kimse bilsin yani. İyi bilsinler. Bu ekonomik krizde 3 çocuk. Nereye 3 çocuk yapıyorsun ya? Kolay mı? Tamam. Gel 3 çocuğu sen besle, okut, bütün masraflarını yap. Millet sana 5 tane çocuk yapsın. Öyle ağızla konuşmakla icraat olmaz. Yaşayacaksın. Halkla kol kola girip beraber yürüyeceksin. Gideceksin çarşı pazar dolaşacaksın. İnsanların derdine bakacaksın. Lütfen bir kiralara bakar mısın ya? Bu emekli adam 14 bin lirayla ne kira verecek? Yapmayın ya. Yazık değil mi ya? Bir asgari ücretli 22 bin lirayla ne kira verecek? Şimdi asgari ücret yılbaşına kadar bu fiyatları artmazsa bu adam ne yapsın ya? Lütfen ya. Enflasyon 1.40 çıkar. Yapmayın ya. Gır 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 geçmeyin bizimle ya. O zaman gelin lütfen ya bir görün ya. Mehmet Şimşek'te her şey düzeliyor. Nereye düzeliyor kardeşim? Bakanım lütfen buradan sana da sesleniyorum. Siyaset ayrı bir dünyadan başka bakıyorsunuz. Biz ayrı bir dünyadan içindeyiz demek ki. Bazen şaşıyorum, acaba bizden bir hata var? Ya da bizim alışveriş yaptığımız yerler mi değişik? Bir de kooperatiflerden falan yapıyoruz ha.